bir, iki, üç, dört.
bir iki üç dört.
üç, iki, bir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bo beş düşünün, üç olan kazanır.
Tamam.
Eternal Fire'ın main account'ının, Twitter account'ının takipçi sayısı kaçtır?
Evet. Hmm.
Çevirin abi, hazır olduğunuzda.
Hazır.
Anima kazandı. yüz yirmi beş bin altı yüz.
Ya ben geçen bakmıştım. yüz yirmi beş yazacaktım.
Ben de bak yüz yirmi, yüz yirmi sekiz yazacaktım ben de.
<laughs> Ben yüz yirmi beş yazacaktım.
Team Liquid takımı toplamda kaç milyon dolar para kazanmıştır turnuvalardan?
Her oyun.
Hmm.
Toplamda Team Liquid takımı olarak tüm organizasyonları dahil yani. Tüm oyunlar, her şeye dahil.
Hmm.
Böyle bir şey hiç bilmiyorum ya.
Bak milyon dolar diye soruyorum ha.
Az mı yazdım ya?
Ben yazdım.
Hazır mısınız?
Dur bir saniye. Az yazdım ben.
üç, iki, bir. Anima kazandı.
Kaç?
elli üç milyon dolar
Sen kaç yazdın?
Oo, ben dört buçuk yazdım.
para kazanmış.
Ben o kadar değil dedim.
Simple tek başına kazandı.
<laughs>
Sen kaçtı cevap?
elli üç mü? elli üç. Çokmuş.
Valorant tarihinde kaydedilmiş, e-spor olarak düşünmeyin. Normalde paylaşılmış olarak, bir account tarafından paylaşılmış olarak düşünün bunu. En uzun maçı kaç dakikadır?
Tamam.
Normal ranked o falan.
Ben yazdım.
Değil mi?
Evet, ben üç.
Bekle bir saniye, bir saniye.
Yok, yazmadı daha.
Hmm. Tamam. Hazırım.
üç, iki, bir. Çevirin abi. <laughs> bir saat yirmi dokuz dakikaymış.
Ya çokmuş. üç saat süren maç gördüm ya. Var.
Ben de tam bir buçuk saat diyecektim.
Vallahi şöyle söyleyeyim. elli iki turla bir saat yirmi dokuz dakika olduğu söyleniyor. iki Valorant Challengers Türkiye Birlik Twitter hesabının takipçi sayısı kaçtır?
Allah'ım. Hmm.
Bir saniye ya.
Ben yazdım.
Hep o bir saniyeden sonra doğru cevap yazıyor. Farkında mısın? Hep o bir saniyeden sonra yani geliyor her şey.
Ama ilk defa değiştiriyorum. Onda ikinci defa doğruluyordum kafamda.
Çeviriyorum.
Tamam. üç iki bir.
Çeviriyoruz herhalde.
Buyurun. Yine abi yine o sen ne yapıyorsun?
<laughs> Kaçmış?
Kaç?
Ha? elli iki.
E, ama elli iki yazdım ilk başta.
elli, pardon elli K.
elli nokta yedi.
Aynen.
Ha tamam.
Bayağı
Alayım şunu.
Avans. Geçici verilen üstünlük.
En hazır mıyız? En yüksek izleyici sayısını barındıran e-spor maçı. Bu League of Legends'ta. League of Legends'ta bir maç. Hatta Kia ile Edward Gaming, E D G'nin maçıydı.
Kimle?
Kia ile ya şöyle söyleyeyim.
Edward Chiao. O hangi hangi ülkenin ki?
En yüksek izleyici sayısına sahip e-spor maçını soruyorum size. Size sayısı kaçtır? Kaç milyondur?
Sadece bir platformda olan mı?
Bu
Toplam, toplam. Her şey dahil eş zamanlı olarak.
şu an bütün oyunu mu soruyorsun?
Efendim?
Bütün oyun, oyunlar mı yoksa sadece LoL mü?
Sadece anlık olarak eş zamanlı. Toplam izlenen bir sayı var. Bir tane maç var, bir tane
Tamam bütün...
LoL'de bir tane
maç.
Tamam.
maç saydı. A D G ve bir takım Chia diyor.
Ha, LoL'deki bir tane. Tamam, okey. Okey, tamam. <laughs> Çıkardım.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Ben soramadım.
Ee,
Buna bu arada watch party'ler falan dahil oluyor. Hepsi dahil yani.
Ha tamam.
Anlık eş zamanlı izlenen şey.
hmm, okey.
Kaç milyondur?
Yine anime bilirse beş sıfır oluyor. <laughs> Öyle bir olay da var. Bu arada altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde kayda geçmiş bu rekor.
Oo.
Tamam, ben bir yazdım.
Bir dakika dedi ve yine beş sıfır <laughs> geldi.
Az ya bu. Tamam.
üç, iki, bir döndürün abi. yetmiş üç bin sekiz yüz altmış bin yetmiş
Oha oğlum.
Sen
dört anlık izleyiciye ulaşmış.
yetmiş, ben bu kadar yazdım oğlum.
o, o çok az ya.
Bence kafi.
Bence hep beraber bir animeyi alkışlıyoruz.
Çok az.
beş sıfır yaptı.
yetmiş milyon ne amına koyayım?